Dubstep fuck the system. Fuck that niggeriism. This is dirty, filthy dubstep, and it makes the girls horny. So bob your head and dance. Let it put you in a trance. You know where it is the man. Bass so good, goddamn.
Excuse me, sir, but I think you've got the bass.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere torrent oyun sayfasının oyun indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar, torrent oyundan oyun indirebilmek için çok basit. Oyun indirebilmek için ise uTorrent programı lazım. Arkadaşlar, ayrıca torrent oyun sayfasından sadece oyun değil, film de indirebilirsiniz. Arkadaşlar, ilk önce Google Chrome arama motorumuza giriyoruz. Arama motoruna torrent oyun yazıyoruz. Şu iki sayfadan birine giriyoruz. Ama birçok kişinin kullandığı ve benim önerim bu. Torrent oyun sayfası geliyor. Burada oyunlar gösterecek. Arama motoruna oyun isimlerini yazarsanız çıkar. Misal diyorum, PES 2014 dedik. PES 2014 çıktı. Burada torrent oyun sayfasına size önerdikleri şeyler, oyunlar ya da videolar ya da DLC'ler, oyun crackleri, oyun yükleri. İlk önce arama motoruna oyun yapalım ilk önce PES 2013 diyelim. Ya da 2014 diyelim. Evet arkadaşlar, en üsttekine tıklıyoruz ya da en alttakine, fark etmez. İşte burada sürümleri adet, önerilen sürümden önerilen adettir. Ama nedense boyutları büyük olur.
Burada oyun resimleri gösteriliyor. Oyun hakkında, sistem gereksinimleri, tanıtım videosu. Arkadaşlar, uTorrent programı sayesinde buraya tıkladığımızda oyun inecek. Buradaki şeye tıkladığımızda, tamama bastığımızda göstereyim. Tamama bastığımızda eşleri bağlanıyor ve birazdan indiriliyor yazısı geliyor gördüğünüz gibi. Ama ben şu an indirmeyeceğim çünkü başka bir şey indiriyorum. Watch Dogs 22 GB gördüğünüz gibi. Mesela bir tane film dinleyelim. Ne dinleyelim? Nuh deneyelim. Yine çıkan Nuh Büyük Tufan 2014. İşte burada görsellerin, sistem gereksinimleri, sistem gereksinimleri demeyeyim de boyutunu falan gösteriyor. Açılması gereken programlar. Buraya tıkladığımızda bazen böyle de WinRAR arşivde gelebiliyor. Buraya tıkladığımızda tamam dediğimizde bu da işlere bağlanıyor, indiriliyor yazısı gelecektir. Evet. İndiriliyor yazısı gelmezse uTorrent Tracker diye bir şey var. Onlar eskimiş demektir. Onun çözüm videosunu da bir dahaki videomda vereceğim. Arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.